Ve biz şimdi D S formumuzu dolduracağız. Bakalım. Formu dolduruyoruz. Şakir de
Dolduramıyoruz. İlk gün yoğunluğu. Dün belli oldu. Bugün şu an inanılmaz yoğun.
evet. Çilekeş kocam benim, çilekeş kocam. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ikinci gün sonuçlar açıklandı. Yani Mahmut uzun uğraşlar sonucu on beş saat sonunda benim. Aa, açıldı. Hemen gir. Hemen gir. <laughs> Baksana artık buraya böyle koltuklara yapıştık. Kamp attık. Şuraya da çadır kuracağım şimdi. Burada yatıp kalkmamız için. Evet arkadaşlar, sonunda D S formuyla işimiz bitti. Benimkini bir gün sonra göndermiştik zaten. E, Mahmut sürekli giriş yapmıştı. Sürekli sistem atıyordu. E, Mahmut'unkini de iki gün sonra gönderdik. Bazı bilgi eksikliklerini tamamladık çünkü onda. E, ve şimdi sistem yapım aşamasına girmiş galiba site. E, çok yoğunluktan dolayı. Yine girebiliyorsunuz ara sıra sanırım. Ama yine yapım aşaması birkaç gün sürecekmiş. Şu an formu dolduranlara bolca sabır diliyorum. Gerçekten çok zor bir süreçti. Bayağı uykusuz kaldık birkaç gün. Şimdi artık randevu gelmesini bekleyeceğiz. Sıramızın gelmesini bekleyeceğiz. Bu iş artık bizim için bitti. Ama sizler de sabredin, formlarınızı doldurun ve beklemeye geçin. Umutlu olun.